Tayyip Erdoğan'a tabii ki.
Erdoğan'a veririm abi.
Kılıçdaroğlu. Dürüst ve temiz bir insan, çalmıyor.
Sonuna kadar Erdoğan.
Kılıçdaroğlu hemşerim, ötesi berisi yok. Tayyip Erdoğan yirmi senedir yönetti. Bir de başka yönetecek. O bitti mi bir de başka yönetecek. Sonuna kadar.
Sonuna kadar Erdoğan.
Erdoğan'ı yedirmeyeceğiz.
Ben ikisini de vermem. Muharrem İnce aday olsun. Yemin ederim masayı kırmazsam adam değil. Kemal Kılıçdaroğlu'ndan da bir şey olmaz. Recep Tayyip Erdoğan'dan da bir şey olmaz.
Erdoğan'a, Kılıçdaroğlu da kim oluyor? Kaç paralık adam?
Erdoğan tabii ya. Ülkenin geleceği.
Erdoğan'a vereceğim.
Kılıçdaroğlu'na vereceğiz. Ülkenin el değiştirmesine inanıyoruz bütün gençler olarak. Bir şeyler yapacağına inanıyorum.
Kılıçdaroğlu iki kelimeyi bir araya getiremiyor. Tabii ki Erdoğan'a vereceğiz.
Reisten başkası yalan. Bu zamana kadar söylediği her şeyi yaptı. Daha kendi aralarında anlaşamıyorlar. Aday konusunda bile anlaşamıyorlar. Ondan sonra kalkacaklar, ülke yönetecekler. Böyle bir şey yok.
Kılıçdaroğlu'na. Düzeltebilecek tek şu anda o var. Başka yok yani. Tayyip artık yoruldu yani. Çekilsin kenara. Daha bir şey yapamaz. Bu ülkeye bir şey veremez.
Erdoğan. Başka aday yok. Ümmetin varisidir, ümmetin lideridir. O yüzden sadece Erdoğan.
Kılıçdaroğlu'na.
Erdoğan. Kılıçdaroğlu'na. Kaç yıldır hükümette, artık gitsin yani, bu kadar yeter. Yaptıklarını inkar etmiyorum ama hükümetin değişmesi lazım.
Erdoğan'a. Denenmiş daha iyidir.
Kılıçdaroğlu. Dürüst olduğu için.
Erdoğan'a veririm. Muzaffer Özdağ. En azından niyeti belli, fikri belli.
Tabii ki Tayyip Erdoğan'a veririm. Dik duruşuyla veririm, cesaretiyle veririm, ferasetiyle veririm. İnsan bir şeyi sevdiği zaman nedensiz sever değil mi? Allah için severim, vatan için severim. En önemlisi cesareti ve dik duruşu. Hepsinin imanını toplasan Recep Tayyip Erdoğan'a ancak zekatı dahi yetmez. Görünen köy kılavuzu istemez yeğenim. Bunların tek ortak paydası ne biliyor musun? Recep Tayyip Erdoğan'ı devirmek. Vallahi billahi tallahi devlet yönetmek değil. Ülke elden gitsin de yeter ki Tayyip Erdoğan düşsün. Ya nedir bu kin ya? Bu kin nedir ya? Recep Tayyip Erdoğan Afrika'dan mı geldi? Nereden geldi yani? Uzaydan mı geldi? Ya bu ülkenin çocuğu ya. Ondan daha fazla milliyetçi, vatansever, imanlı mı var? Temel Karamollaoğlu ondan daha mı çok imanlı? Rahmetli Necmettin Erbakan'ın kemikleri sızlıyor şu an. Biri Pensilvanya'dan, biri Kandil'den talimat alarak masayı kurdurdu. Meral Akşener Pensilvanya'dan talimatı aldı. Ondan o dönüşü yaptı. Biraz akıllı olalım ya.
Erdoğan'a vereceğiz. Erdoğan bu ülkeyi şaha kaldırdı. Kim ne dese desin. on bir tane ili de ayağa kaldıracak yine Erdoğan'dır.
Tabii ki Kılıçdaroğlu. Erdoğan ülkeyi bitirdi artık. Oy kullandırmayacağım.
Kılı, Kılıçdaroğlu ne yaptı bu ana kadar ki şimdi de yapacak? Kılıçdaroğlu ne yaptı? Altılı masayı kurdu. Öyle de dağıttılar. Dağılacak inşallah. Gelemeyecekler başa inşallah. Erdoğan gelecek. Bin tane oyum da olsa Erdoğan'ındır. Cumhurbaşkanımındır. O onu Allah başımızdan eksik etmesin. Ne ne ya ne ne C H P ne? Ne C H P? Kesinlikle altılı masadan bir tanesi gelemeyecek. İstedikleri kadara yanını, yöresini, belediye başkanlarını yanına bayrak diye toplasın. Gidecekler onlar. Güle güle C H P.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Ben AK Parti'ye oy vereceğim.
Erdoğan tabii abi ya. Kılıçdaroğlu'nun ismini bile ağzıma almak istemiyorum. Bir ülkeye ancak bu kadar zarar verebilir. Bu ülkeyi devirebilmek için on beş Temmuz'un provasını yaptılar. Şimdi de onu başarmaya çalışacaklar. Başaramayacaklar abi ya. Ya biz ölmedik ölmedik. Meral Hanım zorla masadan kalktı. Zorla bir güç tarafından tekrar yerine oturtturuldu. O kendi yüz ifadelerinden de belliydi Meral Hanım'ın. Madem yüzde on üç, yüzde on beşlik bir oyun var. Hiç mi partinde bir adam yok? Çıkar kendi adamını koy.
Erdoğan'a kardeşim, öbürüne verip şimdi anlaşamıyorlar kendileri. Sen versen nasıl anlaşacaklar?
Ne Kılıçdaroğlu'na vereceğim ne Recep Tayyip Erdoğan'a. Çünkü Kılıçdaroğlu Halkların Demokratik Partisi'ni destekliyor. Yani H D P'yi destekliyor kısaca. Terörizmi destekliyor. Tayyip ise şeriatı destekliyor. Yani bu ülkede laiklik sistemi olduğu sürece, şeriat tam oturmadığı sürece ne Tayyip'e veririm ne Kılıçdaroğlu'na. Oyunuzu düzgün bir insana atın. Muharrem İnce, Ümit Özdağ, ne bileyim abi, denemekte fayda var. Ama Kılıçdaroğlu zaten kendisi diyor H D P'ye kendim şey yapacağım diye. Tolerans göstereceğim. Yani bunu belli ediyor demese de.
Tabii ki Erdoğan.
Kılıçdaroğlu'nu deneriz. Kötüyse göndeririz.
Erdoğan'a verir. Her şeyi bu memlekete o yapmıştır. Bu memleketi bolluğa kavuşturmuştur. Bundan iyisini ben görmediğim için. Varsa bundan iyisi söyleyin de ona oy vermeyeyim ben.
Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Erdoğan'a. Bir karının bir kocası olur. Altı tane olmaz.
Kılıçdaroğlu. Erdoğan'a veririm kanımın son damlasına kadar, son nefesine kadar arkasında.
İkisine vermiyoruz. Bizim yolumuz, çizgimiz belli. Biz H D P veriyoruz.
Tabii ki Erdoğan. Kılıçdaroğlu hemen satmaya hazır. Kılıçdaroğlu'nun trolleri Akşener'e elimizde dosyan var dediler. Apar topar döndü. Kılıçdaroğlu işte bu.
Kılıçdaroğlu'na veririm.
Erdoğan. Çünkü Erdoğan'ın su yaptıklarını görmeyenin gözüne ben kör derim, duymayan kulağına da sağır derim. Yedi tane adam nasıl yönetecek ya? Bir adamı yönetmesi nereye, yedi gürbüzü nereye? Yarın daha milletvekilliğinde gene birbirlerine girecekler bunlar. yirmi dört saat dövüşerler kapı arkasında. Bunlara bu memleketi yönetemezler.
Canımın son damlasına kadar da Erdoğan. kırk altı yaşındayım. kırk altı yaşına kadar yaşadım. Bundan sonra benim ömrüm varsa Recep Tayyip Erdoğan'a Rabbim versin diyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yüzünden çalışamıyorum. Ben tır şoförüyüm, tırcıyım. Kendi arabam da var. Borçluyum, harçlıyım, borç içinde boğuluyorum. Büyükşehir Belediyesi'nin yüzünden çalışamıyorum. Döküm sahası açıp da bize döküm sahası vermiyor adam. Saatlerce sıra bekliyoruz. Evet, İ B B vermiyor. Saatlerce döküm sırası bekliyoruz orada. Saatlerce kuyrukta bekliyoruz. Kentsel dönüşüm başlayacak. Neyle başlayacak? Bu harfiyatı nereye götürecek? Bu molozları nereye götüreceğiz? Temel Karamollaoğlu'ndan ne olur ya? Başörtülü bacılarımız okula gidemiyordu. Ulan Temel Karamollaoğlu sen var ya sen. Yazıklar olsun sana be. Yazıklar olsun sana be. Düşmüşsün şeye Kılıçdaroğlu peşine lan. Yazıklar olsun sana lan.
Yüzde yüz Erdoğan'adır. Altılı masaya hiçbir oy yoktur. Bunlar kendi çabasında derdindedir. Bunlar hiçbir zaman ülkeni düşünmemişlerdir. Deprem oluyor, acıları var milletin. Bunlar hala da kime masa vereyim, kime sandalye vereyim, kime ne vereyim diye karışıyorlar şu an. Ülkeyi konuşuyorlar mı? Bir aydır ülkeyi konuşan var mı altılı masada?
Elbette ki Erdoğan.
Erdoğan'a vereceğim.
Tercihim iki kişi ise Erdoğan. Bakanlıkları kararlaştıramayan insanların ülkeyi yöneteceğini sanmıyorum.
Kılıçdaroğlu'na bir de onu deneyek. Sıra onda şimdi. Denemekte yarar var yeğenim. Her zaman o olmaz. Bir de olsun bayım deneyek.
Meral Akşener adına Yaşar Okuyan tarafından sunulan dosyanın içeriğini millet araştırsın. Meselenin gerçek fotoğrafına bakın. on iki mile çıkarttıracaklar Yunanistan Akdeniz'de. Türkiye mi, millilik mi? Bunu konuşmamız lazım. Bunlar bir araya geliyorsa hiç birbirine benzemeyen, Temel Karamollaoğlu'nun orada ne işi var? Hakikaten uyanalım yani. Bu iş sağcı solcu meselesi değil. Bu kadın bir gün önce kaçıyor masadan, ikinci gün geri geliyor ya. Bir araştırın bakalım. Ne var işin içinde?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan'dan başka bir Allah'ın kuluna vermem. Deprem diyorlar. Ben depremden gelen bir insanım. Burada diyorlar ki kimse bir şey yapmıyor. Ama gitsinler görsünler. Bak nasıl yapılıyor. Herkese para veriyor. Yol yardımı yapılıyor. Her şey veriyor. Ev kirası veriyor. Nasıl yapılmıyor ya? Bunları insanlar görmüyor mu acaba?
Sonuna kadar Erdoğancıyım.
Anınla şanınla Erdoğan.
Kılıçdaroğlu söyleme de başka ne dersen de. Çok yazık olur bu vatana. Tayyip Erdoğan'a bir şey olursa vatan seksen sene geriye gider.
Tayyip'e veririm. En iyi insan olduğu için Atatürk'ten sonra gelen bir kişi o.
Erdoğan. Yapılanlar ortada, icraatlar ortada, yapılan hizmetler ortada.
iki bin ikiden beri Erdoğan'a atmışım, Erdoğan'a veririm.
Erdoğan'a.
Tabii ki Erdoğan.
Tabii Erdoğan'a vereceğim.
Erdoğan. Erdoğan.
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Erdoğan.
Erdoğan.
Erdoğan'a.
Erdoğan'a veririm. Erdoğan diyorum.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a vereceğim.
Erdoğan'a veririm. Ben Erdoğan'a veririm.
Erdoğan'a. Erdoğan'a veririm.
Erdoğan'a. Erdoğan kardeş.
Reisimiz bizim başımız tacıdır. Biz onun arkasında duruyoruz. Allah ona sağlık, sıhhat versin.
Erdoğan.
Erdoğan'a veririm.